Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz üzüm köklemiştim. Şöyle sizle beraber ben de bakacağım. Kök vermiş mi? Şöyle açayım. Herhalde kök vermiş, bakın gelmiyor. Asılıyorum. Biraz şöyle yumuşatayım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şunlar üzümün kökü mü acaba? Ay, çok merak ettim. Evet. Arkadaşlar net görünüyor değil mi? Üzümüm köklenmiş. Siz de görüyorsunuz. Ve bu şekilde siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Üzüm ayırdım. Komşuma vereceğim. Saksıya diktim. O da kapısının önüne dikecek. Tekrar şuradan başka bir dal. Bunu ayırdım bakın. Bir dal daha yatırdım. Aynı yere. Bunu da Meral Akçatepe yengeme vereceğim. Yazmış bana da köklendir diye. Ve size şeyi göstereceğim arkadaşlar. Hemen yanında saksım vardı. Ben buraya aynı sebze atıklarını gömüyordum. Şu an çok güzel solucan gübresi oluşmuş. Şöyle size de göstereyim. Ben şöyle saksımı aldım. Bunları değerlendireceğim tabii daha sonra. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel solucan gübresi oluşmuş. Hatta küçük küçük solucanlar da var. Onları da aşağı tarafa attım. Bakın. İyice sertleşmiş toprak. Bunları şimdi ben böyle alacağım. Maden maden. <laughs> Solucan madeni. Saksıda biriktireceğim böyle. Birkaç tane daha boş saksım var. Tekrar buraya sebze atığı gömerim. Aynı şekilde devam eder. Şu karışsın şuraya. Has olanları alıyorum. Çok güzel.
Evet, saksıda bile siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç mükemmel. Bu da <laughs> artık nereden düştüyse oyuncak top düşmüş. Bunu da paylaşmak istedim arkadaşlar, sizlerle göstermek istedim. Yani solucan gübresinin oluşmuş hali. Çok güzel renk olmuş. Yani simsiyah. Ben bunu tekrar böyle aktaracağım komple. Üst kısmı farklı, alt kısmı koyulaşmış. Demek ki alt kısmı almam lazım benim. Evet. Solucanlar işi bittiği zaman, yani burada yiyecek bir şey bulamadığı zaman çıkıyorlar başka yerlere. Kesin buralara gitmiştir. Şu an bir tane solucan gördüm. Onu da atmıştım zaten. Başka da var mı bilmiyorum. Saksıyı yerinden oynattım ya. Aha, bir tane daha var. Bunu da atalım. Burada aç kalmasın. Başka da yok. Evet, bu kadar yeterli size göstereceklerim. Yani saksıda bile siz de yapabilirsiniz. Bunu söylemek için paylaştım. Yani saksının alt kısmına sebzeleri koyun. Üstüne azıcık toprak koyun. Ama tabii solucan da bulmanız lazım değil mi? Evet, bahçeden bir iki tane de solucan atın toprağa. Yani solucan hiçbir zararı yok arkadaşlar. Tiksinmeyin. Korkmayın, ısırmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Faydası var, zararı yok. O yüzden de ürkmeden bunu yapabilirsiniz. Bakın nasıl güzel. Aa, yavru çıktı. <laughs> Yavrucuğum sen de bu tarafa geç. Herhalde yumurtlamış, demek ki yumurtadan çıktı. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar dönüşümü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.